Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü hikayenin ismi Ed-Dıfta'ul Muhtaletu, Hilekar Kurbağa. Hadese oldu, meydana geldi. Zate merratin bir keresinde en haracat çıkması meydana geldi. Dıfta'un bir kurbağanın min beytiha evinden fil mustengaati bataklıklardaki evinden ve a'lenet ve ilan etmesi meydana geldi. Burada ve atf harfi olduğu için arkasında sanki hadese fiili varmış gibi devam ediyoruz. Ve a'lenet ilan etmesi meydana geldi. Lil alemi dünyaya, kullihi hepsine, yani tüm dünyaya diye çeviriyoruz. Enneha ki o tabibetun bir kurbağadır, mahiratun hünerli bir kurbağadır. Fil mualeceti tedavi etmede, min kullil emradi tüm hastalıklardan tedavi etmede. Burada arkadaşlar hadese fiilini öndeki fiillerle bağlayarak sadeleştirmemiz gerekiyor. Türkçe'ye uyması bakımından, yani hadese meydana geldi, zate merratin bir keresinde en haracat çıkması meydana geldi. Burayı sadece çıktı diye çeviriyoruz. Burayı da ilan etti diye çeviriyoruz. Meydana geldiği kısmını eklememize gerek yok. Dolayısıyla cümleyi toparlarsak, bir keresinde bir kurbağa bataklıklardaki evinden çıktı ve tüm dünyaya bütün hastalıklardan tedavi etme noktasında veya etme konusunda hünerli bir doktor olduğunu ilan etti. Ve ayrıca burada önemli bir nokta, dıfta'un kelimesi hem dişi kurbağa hem de erkek kurbağalara kullanılıyor. Yani sonuna müenneslik t'si gelmesine gerek yok. Bu parçadaki kurbağa dişi bir kurbağa. O yüzden yukarıdaki başlıktaki sıfatı dişi olarak gelmiş gördüğünüz gibi. Ed-dıfta'ul muhtaletu şeklinde ve burada ona hitap eden tüm fiil ve sıfatlar da dişi olarak gelmiş. Haracat, e'lenet, tabibetun, mahiratun gibi. Ve min beyne zihami kalabalığın arasından saha bağırdı sa'labun bir tilki. Enti tabibatun sen bir doktorsun. Yani ünlem şaşırıyor. Keyfe nasıl yumkinuki senin için mümkün olur. Mualecetul aharin diğerlerini tedavi etmek senin için nasıl mümkün olur? Ve burayı sadeleştirerek diğerlerini nasıl tedavi edebilirsin? Ve enti ve sen, burada bir hal cümlesi var arkadaşlar. Çünkü cümle ve ile başlıyor, ardından zamir geliyor. Dolayısıyla cümleye hal anlamı vermemiz gerekecek.
Başkalarını nasıl tedavi edebilirsin? Ve enti ve sen acizetun, acizsin. Hal anlamı verelim. Ve sen aciz olduğun halde ya da acizken, neyden acizken? Hatta an en teşfiye, iyileştirmekten bile acizken, erculekil kesihate, yamuk ayaklarını, ve cildekil musabe, ve yakalanmış cildini, bil buqa'i, lekelere, ve tecaidi, ve kırışıklıklara yakalanmış cildini. Burada el musabe, yakalanmış kelimesine Türkçe'ye uyması için dolu anlamı vermemiz daha uygun olur. Yani lekelerle ve kırışıklıklarla dolu cildini ve yamuk ayaklarını iyileştirmekten bile acizken diğerlerini, başkalarını nasıl tedavi edebilirsin demiş. Bu parçadaki önemli noktalar: Dıfta'un kelimesi, bu kelimenin çoğulu defadi'udur. Ayrıyeten dufte'un şeklinde de gelir arkadaşlar. İkisi de doğru kullanımdır. Başta dediğim gibi de hem dişi hem erkek kurbağa için kullanılan bir kelimedir. El mustangaati kelimesinin yalın hali mustangaatun, tekili ise mustangaundur. Bataklık anlamında bir kelimedir. Burada çoğul olarak gelmiş bataklıklar. El mualeceti kelimesinin yalın hali mualecetun, alece fiilinin mastarıdır. Alece fiili mudari hali yualicu, tedavi etmek demektir. Dolayısıyla mastarı mualecetun tedavi etmek anlamına gelir. Ez-zihami kelimesinin yalın hali ise zihamun, kalabalık demektir. Yumkinuki fiili arkadaşlar, bu fiili önceki derslerde de sık sık açıklamıştık. Arapçada en önemli fiillerden bir tanesidir çünkü çok sık kullanılır. Mazi hali emkene, mudarisi yumkinu. Türkçe'ye mümkün olmak diye çeviriyoruz bu fiili. Ancak önünde gelen mastar veya fiille bunu bağlayarak sadeleştirmemiz gerekiyor çevirirken. Burada keyfeyi bir kenara atarsak yumkinuki senin için mümkündür. Mualecetul âkharîne başkalarını tedavi etmek senin için mümkündür. Bunu Türkçe'ye başkalarını tedavi edebilirsin diye çeviriyoruz. Ve keyfeyi de koyarsak başkalarını nasıl tedavi edebilirsin anlamına dönüşüyor. Başka bir örnek verelim. Yumkinuke ezzehab ilel beyt. Yumkinuke senin için mümkündür. Ezzehabu gitmek, ilel beyt eve. Bunu da Türkçe'ye eve gidebilirsin diye çeviriyoruz.
Bir de fiille örnek verelim. Tabii fiilin önüne en edatını koymamız gerekiyor masdara çevirmek için. Yumkinuke en tezhebe ilel beyt. Yumkinuke senin için mümkündür. En tezhebe gitmen, ilel beyt eve. Yani yine aynı anlama geliyor bir önceki örnekle, eve gidebilirsin. Teşfiye fiilinin mazi hali şefa, mudarisi yeşfi, iyileştirmek, şifa vermek demektir. Arkasında en geldiği için sonundaki y mensup olarak gelmiş. En teşfiye. Erculeki kelimesinin yalın hali erculun, tekili ise riclun ayak demektir. El kesihate burada erculun kelimesinin sıfatıdır arkadaşlar. Erculun kelimesi çoğuldur. Arapçada akılsız varlıkların çoğulları tekil müennes sayılır. Dolayısıyla el kesihate sıfatı da müennes olarak gelmiştir. Yalın hali kesihun, sakat veya ayak için kullanılırsa yamuk. Yani raşitizmden dolayı yamuk ayaklara deniyor. Biz burada erculukil kesihate yamuk ayakların diye çevirdik. Bil buka'i kelimesinin yalın hali buka'un lekeler demektir. Tekili buk'atundur. Ve ettecaidi kelimesi ise arkadaşlar kırışıklıklar demektir. Bu kelime hep çoğul olarak gelir. Tekili kullanılmaz. Yalın hali tecaidu. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.